Evet, merhaba arkadaşlar. Yine bir dikim videosunda beraberiz. Biliyorsunuz biraz stok video yapacağımı söylemiştim. Hemen şu kompostu saksımı önüme aldım ve sizlerle şu saksımı, bakın bu artık buraya yakışmadı. Bunu daha güzel bir şekilde bu saksıyı alarak büyümelerini biraz teşvik edelim. Komposttan dolayı ve içindeki bulunan toprağımda karışık gübreden dolayı birkaç tane e, çekim yaptım. Onları sırayla sizlere inşallah yayınlayacağım. Kanal videosuz kalmasın. Bir de şu e, güveç saksıdan tepe çeliği aldığım e, Lovely Rose e, çeliklerim var, gövdelerim. Şöyle minik minik bir yandan büyüyorlar. E, bu toprakta e, gelişim göstermiyorlar. Bakacağım, bir toprağı tekrar bir gözden geçireceğim. Bunları da buradan söküp e, buraya hepsini karışık bir şekilde dikmek istiyorum. İnşallah burada daha güzel gelişim gösterirler. Ben şimdi tripodumu bir sabitleyeyim. Sonra söküme başlayalım. Evet arkadaşlar, bu şekilde ayarladım tripodumu ve şuradan sökmelere başlayalım. Şöyle toprağım tamamen zaten kurumuş. Şöyle bakın. Bir yandan tavukların sesi, sahipleri ne yapıyorsa bayağı ses geliyor. Rahatsız oldular sanırım. Bakar mısın ne güzel köklenmişler. Commixtum. Arkadaşlar, bu bitkilerimden kendime ayırdım. Aynı zamanda bunlardan isteyen olursa da satışa koyabilirim. Hatta koydum şu an. <laughs> Satılık. Bunlar falan çok tatlılar. Susuz oldukları için şu an biraz formlular. Yani kapattılar kendilerini. Şöyle. Şöyle biraz uzak çekim olsun değil mi? Hepsini görün. Bakın bunlar Victor arkadaşlar, çok güzel form yapıyorlar. Böyle kol atarak da çoğalıyorlar. Ve e, dediğim gibi bunda verigatalık var. Bunun soyunda verigatalık var. Hatta o verigata kısımlarını ke- keşke kesseymişim. Benim diğerini biliyorsunuz serada göstermiştim. Hala verigataları üzerinde.
Devam ediyor. Ama bundan da verigata olacak. Görmüştüm. Ee, büyük anaç saksıda olabilir. O askılı da biliyorsunuz anaç orada. Ben bunları oradan çelik alarak köklendirdim. Verigatalık var arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok güzel, çok renkleniyor. Harika bir e, yaprak kenarında kontürler oluşuyor. Kırmızı kırmızı. Ee, iyi ki almışım. Bakın, görüyor musunuz? Dipten kök yapıyor. Kol atmış her yerlerinden. Harika rozetler oluşmuş. Bu zaten kendisi minyatür bir tür. Ben e, minyatür olarak çok seviyorum bunu. Biraz e, böyle küçük rozet e, hayranlığı var bende. Böyle kol atarak büyüyenleri ve böyle minik minik olanları seviyorum. Hepsini şu şekilde önce bir sökeyim. Sonra bu saksıyı alıp daha sonra dikimine geçeriz. Şöyle. İyi ki sulamamışım. Akşam bir sulama geçti aklımdan. Sonra dedim ki ya ben bunu değiştirmek istiyordum. Yarın bir değiştireyim. Gitmeden bir e, sukulentlerimi güvenliğini, emniyetini sağlamam lazım. Evde kimse olmayacak çünkü. Şöyle. Bakalım kaç gün kalırım. Benim hatta biraz uzun kalasım var. Fatma ile biraz vakit geçiresim var. Ee, eşim kendisi ben dönerim dedi. Sen istersen kal dedi. Daha kafamda bakalım gitmeden netleştiremiyorum. Şöyle. Görüyor musunuz yapraklarını? Sen niye tepesinden çekiyorsun değil mi? Böyle yapraklar döküldü. Hı. Çok güzel. Kışın güzelliğini gördünüz. Bakın tutibanslar da pes pembe olanlar. Şu forma bakar mısınız? Gonca gibi. Gonca formunu alan bir sukulent. Anaç oldular artık. Bunlar da hep yapraktan kendi üretimim. Böyle işte e, kazayla Allah taş alayım derken böyle böyle yapraklar çıt kırılıyor hemen. Çıt çıt geliyorlar. Bakın harika kök yapmışlar maşallah kızlarıma.
Ben bunun e, renkli halini gördükten sonra hayran kaldım. Pes pembe olmuştu bir ara. Ama hangi konumdaydı? Sanırım garaj girişindeydi. Yine e, bu saksın biliyorsunuz balkonda pek bitkim kalmadı. Hemen şuraya sol tarafa koyacağım. Hem sabah güneşini hem de ikindi güneşini alabileceği yere koyacağım. Şöyle biraz köklerini alayım. Ee, orada güneşini de güzelce alsın. Farklı yerlerde de e, tutibanslarım var. Onların da e, gelişimlerini konumlarına göre bakacağım, gözlemleyeceğim. Şimdi şöyle bir e, temizleyeyim ben şurayı. Evet, şöyle şimdi şuradan dikmeye başlayayım. Karışık yapmayacağım. Hepsini e, kendi e, türlerine göre gruplandıracağım. Yani Viktorları aynı yere dikeceğim hep. Altında kompostum var. Kompost toprağı dikiyorum şu anda. Şöyle. Uzun zamandır da dikim yapmıyoruz değil mi birlikte? Böyle dikim yaparken e, sıkılacakmışsınız gibi geliyor bana artık. Neden acaba? Artık e, birçok arkadaşım e, sukulentlerle bayağı bir tecrübe edindiği için böyle sizi sıkmak istemiyorum. Sıkılırsanız da yazarsınız. Bir daha böyle videolar çekmemeye çalışırım. Evet. Şöyle. Çok güzeller ama çok çok güzeller. Elimiz topraktan hiç çıkmıyor arkadaşlar. Hep elimiz üzerlerinde. Sürekli toprak karışımı hazırlıyorum. Saksı hazırlıyorum. Sizinle çekmediğim zamanlarda da bayağı e, dikimler yapıyorum. Sonra diktikten sonra gösteriyorum çoğu kez. Şurada ne varmış? Şöyle heh, oraya koyayım onu. Çok güzel köklenmişler ama. Kökleri harika. Çok da şey yapmayacağım. Köklerini yıpratmayacağım. Şöyle bakar mısınız? Çok güzeller. Çok annem. Her yerin bebek. Kendin miniksin ama marifetlisin.
Evet. Cumartesi günü bayağı bir rüzgarlı olacak. Muhtemelen bu videoda cumartesi günü yayında olur arkadaşlar. O zaman biz de Ankara'da oluruz. Bakalım, ayarlayacağım yayın tarihlerini. Evet. <laughs> Arada da telefon <laughs> geliyor. Ee, kapatıyorum, açıyorum oluyor. Yani bir ilerleyemedik. Şöyle biraz hızlandırayım. Evet arkadaşlar, yaz için hazırlıklarımızı yapalım. Sukulentlerimizi ay güvenli yerlere alalım. Konumlandıralım. Topraklarını ona göre geçirgen yapın. Çabuk kurusunlar. Biliyorsunuz yazın kayıplarımız çok oluyor. İnşallah kayıpsız yazımız olur. Şöyle. Yani benim e, serayı e, üstünü dediğim gibi gördüğünüz gibi hatta e, şey yaptım. Tül gerdim şimdiden. E, her cephesi açık olduğu için e, çok güzel esinti alıyor şimdilik. Hani bir sıkıntı yok. Bakalım yazın e, hem güneş hem esinti nasıl olacak ben de merak ediyorum inan ki. E, ilk kış tecrübemizi yaşadık serada. İkide bir de çarpıyorum yani tripoda, masaya daha doğrusu. Ee, çok şükür kışı iyi atlattık sayılır yani. Sulama yapacağım. Sonra o suyla birazcık toparlayacaklar kendilerini. Altında kompost var dediğim gibi kompostu bayağı yoğun koymuşum buna. Çökecektir. Toprak da çökecektir. Ama zaten biz e, bitkilerin toprağın saksısını sık sık değiştirmeyi de seviyoruz yani elimiz durmuyor. Onun için sıkıntı yok. Baktık çöktü, güneş alamıyor. Sıkıntı var. Yani değiştiririz. Evet, şu komiksumu da diktim mi şuraya. Şu şekilde. Bir tane Victor kalmış. Bu Victor'u nereye dikeyim? Hemen şuraya dibine iliştireyim.
Bir ilaçlama yapmam lazım. Ee, artık ilaçlama zamanı da geldi. Bitkilerimin tekrar hem insektisit hem fungisit. Onlar da yaza hazırlık. Evet, benim <laughs> telefon susmadı. Sürekli aramalar ve ben ararken de biraz dikim yaptım arkadaşlar. Şöyle e, tutibanslarımı da diktim. Sonra şöyle bir tane e, şu beş buçukluk saksımda Dusty Rose'um var arkadaşlar. Bunu da yine buraya almak istiyorum. Böyle bakın çok güzel bir şekilde köklenmiş. Sonra bir tane şöyle Curly Lux'um var. Yine bunlar yapraktan, çiçek sapından biliyorsunuz. Kolaylıkla oluyorlar ve çok gösterişli, güzel, kıvırcık ama dropsu olmayan e, bitki. Varsın dropsu olmasın ama kendisi çok tatlı, çok güzel. Şöyle ve bir tane de şöyle perlem ya da artık e, hangisi ise bilmiyorum. Biliyorsunuz bunları ayırt etmek zor renkleri olmayınca. Şöyle kaydırayım ve hemen ne yapıyorum? Ee, şuraya şu alttaki yaprağını da alalım. Gayet sağlıklı. Şunun alt yapraklarını da alalım. Bakar mısın tazecik kökler. Habire kök yapıyor bakın. Şöyle. Ee, az önce kızım da aradı. O da gelirken bana farklı bitkiler getirir misin anne dedi. Fatma'ya da biraz bitki götüreceğim. Şu kıvırcığımı şuraya koyayım. Benim önceki götürdüğüm sardunyalarım vardı. Onlar da açmışlar. Çok beğendiğini söyledi. Benim de çelik köklenmiş sardunya fidelerim vardı. İyi oldu. Onlardan da götürürüm. Şimdi benim şurada bir e, şöyle e, neydi bu? Bakayım. Ha, e, Runioni Rose. Evet. Runioni Rose. Bu e, iki tane. Bir tanesini buraya saksıya alacağım arkadaşlar. Bu tekli saksıda bu fıstık gelişmedi. Bu güzellik gelişmedi. Şöyle renkleri gerçekten çok hafif size yansıyor aslında. Görebilirseniz çok güzel pembelikleri var. Buna da çok sevindim. Çok mutlu oldum. Şöyle bunu da buraya dikeceğim. Bakalım buradaki kompost toprakta gelişimi nasıl olacak? Bunu da takip edelim. Şimdi e, Lovely Rose'larım var biliyorsunuz.
Evet arkadaşlar, yine rüzgar çıktı. O kadar çok arayan oldu ki e, konsantre bile olamadım dikime. Ben e, şöyle şurayı beraber diktik sayılır. Buradan gerisini de e, olan tekli saksılardan ben köklenmiş çelikleri toparladım. Şöyle saksıyı doldurmak amaçlı dikimlerini yaptım. Şuraya e, P H yavrularından e, yapraktan diktim. Şunlar P H'lar arkadaşlar. Şu, şu, şu. Üç tane. E, Fantom, iki tane fantom ve e, Devotion'lar, Pulvinata Devotion'lardan diktim ve e, Melako'lardan diktim. E, şu aklıma gelmedi. Bir tane bir bitkim var, çok seviyorum. E, ondan yapraklar birkaç tane serpiştirdim aralara. E, bu şekilde bir e, saksı doldurdum. Kompostlu bir toprak. E, dediğim gibi inşallah gelişimleri normal teklideki saksılardan daha farklı olacaktır diye düşünüyorum. Daha sağlıklı, daha hızlı büyüyeceklerdir. E, hatta bakın şuraya şu renkli jeliden bile dikmişim. Şurada e, yapraktan olmuş. E, çok sevindim. Böyle aralara serpiştirdim. E, çelik e, Lovely Rose gövdelerini yine öyle serpiştirdim. Her tarafa görüyorsunuz. Bu şekilde e, bir e, dikim tamamlamış olalım. E, böyle e, dikerken çok fazla e, sohbet <laughs> yapabilen biri değilim açıkçası. E, çok iyi konsantre olmam lazım benim. Arayan falan olduğu zaman işte zile basıyorlar, işte telefonla arıyorlar derken e, kafam inanın çok dağılıyor. E, ama sizlere şöyle bir e, örnek olsun. E, güzel türlerden, çok çok güzel türlerden bir araya bir aranjman yaptım. E, burada balkonumda duracak bu. Evet arkadaşlar bakın böyle buraya koydum. Eski yerlerine sayılır. Buralar hep biliyorsunuz bu saksılarla doluydu ve bu konumları, buradaki konumu çok seviyorlar. Akşam güneşini, sabah güneşini. E, rüzgar da çıktı. Yine e, dünkünden hafif bir rüzgar bu. Dünkü daha bir şiddetliydi. Dediğim gibi e, cumartesi günü e, çok daha e, şiddetli bir fırtına e, gösteriyor meteoroloji. E, Allah'a emanetler hepsi de. Ne diyeyim? E, sulamalarını yapacağım. Gitmeden bir güzelce suya doyuracağım. E, sonrasında da inşallah sağ salim bulurum bunları. Evet, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.